Geçeceğiz. Evet Semih, neler söyleyeceksin iki dokunulmazlık oyunuyla ilgili?
Sana teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, Dominik Cumhuriyeti'nin esintisini buralara kadar getirdiğin için.
Ne demek?
<laughs> Ee, fiziksel olarak buradayız ama aklımız ve gönlümüz hala orada tabii ki.
Tabii ama orası bambaşka bir yer canım yani. Şimdi hani o ağaçlar, palmiyeler, kum, deniz filan derken bambaşka bir yer yani orası.
Çok çok farklı bir yer.
Çok farklı bir yer. Yani insan dönerken hüzünleniyor gerçekten, bu hüzün geliyor yani.
Artı artı e, tabii ki e, oradaki o operasyonları canlı canlı görmek de e, daha faydalı oluyor bizler adına.
Kesinlikle.
Çünkü e, kamera arkasında da <coughs> kamera <coughs> ne oldu boğazıma ya?
Eyvah.
Kamera <laughs>
Evet.
yok, bir şey takıldı boğazıma
Murat abi
Ay,
da.
uzaklaşıyor.
eyvah diyor Murat abi.
Aman abi.
Bir şey takıldı boğazıma, anlamadım.
Aman abi su iç, ne takıldıysa bir an önce. <laughs> Hadi evladım hadi.
<laughs> Abi zaten bize şu anda biliyorsun ortalama bir dört beş günde bir test oluyoruz zaten, şu anda o noktadayız yani.
Evet, evet tabii.
Evet.
Kamera arkasındaki operasyonu da bizim görmemiz çok faydalı oldu. Çünkü zaman zaman da bazen yarışmacılar bir yere gidiyor, nereye gittiğini çözemiyoruz vesaire. Onları da daha net görmüş oluyoruz. Mesela ee, bu oyunda, biz bu oyunu canlı canlı izledik. Bu oyunda e, arada bir e, bankta görmediğimiz arkadaşlar var. Onlar ne yapıyordu? Bir yarışmacı e, oyuna çıkmaya gittiği zaman diğer oyundayken diğerleri de beline e, kemeri takmaya gidiyordu.
Hı hı.
Şimdi çok önemli. İzleyici diyebilir ki nerede bu arkadaşlar? Oyuna hazırlık yapıyorlar orada. Yani bunlar çok önemli. Murat abi adına da çok e, önemli. Çünkü Murat abi hiç bilmiyordu o kamera arkasında neler olduğunu.
Tabii tabii. Şimdi şöyle oyun izliyoruz ya, Murat abi Semih böyle yapıyor. Direkt anlatıyor. Bak Murat abi şu an bench'te yok ya. Bak şu anda hazırlanıyor. Beline bir şey takıyor. Bak Murat abi şu anda böyle. Semih böyle bir turi, turist şey gezdirir gibi.
Rehber gibi tabii.
Ben zaten ben zaten gittim söyledim.
Evet.
Acun Ilıcalı'ya da söyledim. İrem'e de söyledim. Esat'a da söyledim. Ben dedim benim için çok önemli dedim buraya gelmek dedim. Benim için çok iyi oldu yani. Orayı görmek, o havayı görmek, yani orası bambaşka bir dünya ya. Gerçekten bambaşka bir dünya. Yani orada neler oluyor, ne emekler var. Bak oradaki arkadaşları var ya, alnından öpmek lazım hepsini. Bak inanır mısın? Bir ara dedim gidip hepsini alnından öpeyim dedim.
Vızır vızır değil mi abi?
Korona var diye öpemedim. Vallahi diyorum bak. Oradaki arkadaşlar hepsini alnından öpmek lazım. İnanılmaz bir çalışma. Görülmeyen her şey. Nasıl bir dünyadır? Orada neler oluyor, neler yapıyorlar. İzlerken yoruluyorsun yani. Vallahi yoruluyorsun.
Fayansları nasıl değiştiriyorlar Murat abi?
Efendim?
Süper.
Fayansları nasıl değiştiriyorlar?
Ya fayansları değiştirmeleri, o orada dönmeler, giriyorlar, çıkıyorlar, ediyorlar.
Pat geliyorlar koştur koştur tak çıkıyorlar.
Ben sana açık ve net söyleyeyim. Bak buradan söylüyorum ben. Onlara da yüzlerine de söyledim. Seneye yine gideceğim.
<laughs> Allah Allah.
Bak sana söyleyeyim. Ha niye gideceğim ama bakın yanlış pardon Semih sözünü, sözünü kes, sen Murat abi deyince girdim.
Çalışmak için.
Ee, hayır şöyle bak, oranın atmosferini görmek çok önemli. Nasıl ki bir spor yorumcusu Dünya Kupası'na gitmesi gerekiyorsa, spor yorumcusu Dünya Kupası'na giderse o orayı görecek, ondan sonra gelip yor.
Tabii.
Benim şimdi yorumlarımda çok büyük değişiklikler olacak bana göre. Çok faydalı oldu bana.
Şimdi bir de mesela <laughs> ama tabii ki
Yandık Furkan. Yandık.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Murat abi gitmesi lazım. Seneye de kesin gitmesi lazım. Murat abi şöyle bir durum da var.
Onu demiyorum.
Şunu da altını çizelim.
Yorumlarımda çok değişiklikler olacak dedi ya. Şimdi bize ders vermeye başlayacak.
Ama verecek ama.
Hayır, o kamera arkasıyla ilgili biz hep söylüyorduk ya.
Yani ben şu ana kadar hayat tecrübelerimle konuşuyordum ama şimdi gittim gördüm.
Şimdi mesela bir de şunu da ortaya koymak lazım. Sonuçta bu çekim dışarıda yapılıyor ve hava bir anda dönebiliyor mesela.
Evet.
Biz panoramayı yaparken de hava bir anda yağmura döndü, rüzgar esti. Şimdi çekim şartlarını o standartlara getirebilmek, o anda o kadar kişi çok büyük mücadele gösteriyor.
Tabii.
Hepsine tebrik ediyoruz.
İnanılmaz ya.
Bizleri de davet ettiği için başta Acun abimize, Acun Ilıcalı'ya, Esat abimize, İrem abimize, herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Selam söylüyoruz bir kez daha. E, seneye inşallah <laughs> diyoruz.
Şahane bir organizasyon ve operasyondu.
Harika harika.
Çok mutlu olduk.
Yani şununla da ilgili bilgi vermek gerekiyor.
Oyun,
Hani hazır konu açılmışken. Mesela biz buradan bir ilk defa İstanbul'dan Dominik'e inen bir uçak vardı. Ee, ilk, aynen bu havalimanına ilk defa indi ve bizi itfaiye arabaları sularla orada karşıladı.
Biz tarih yazdık. Tabii.
E, çünkü normalde İstanbul'dan Avrupa'ya bir aktarma oluyor. Avrupa'dan e, Dominik'e gidiş oluyor. Yaklaşık bir yirmi saate yakın sürüyor değil mi Rüzgar, Yalkın?
Sürer.
Yani yirmi, yirmi saate...
Direkt giden ilk uçak biziz. Yani ilk oraya Dominik'e Türk Hava Yolları'nın direkt inişini biz yaptık.
Tabii.
Tarih yazdık. Yani biz de enteresan bir adam. Ya şey, <laughs> ekibiz yani. Her şeyde biz yapıyoruz.
Evet, yani ki uçak da normalde Acun abi bizim programımıza katıldıktan sonra uçağın belli bir kapasitesi vardı ama çok yoğun talep olduğu için uçak da büyüdü.
En büyüğü.
Ee, ondan sonra buradan e, Türk Hava Yolları ekiplerine de çok teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ediyoruz abi.
Ee, ilgilerinden, alakalarından ötürü herkesin çok büyük emeği var.
Emeği geçen.
Buyursunlar.
Sayın Furkan'cığım, dokunulmazlık oyununda ee, burada e, Murat abinin dediği gibi Aleyna'yı tebrik ediyorum. Aleyna'yı zaten ne kadar tebrik etsem azdır. Birleşmeyi de canlı canlı izledik. Yemek yerlerken arkadaşlar da e, tabii ki oturup onlarla sohbet etme fırsatımız yok. Fakat çok yakındık onlara ve onları çok e, iyi analiz edebildiğimi düşünüyorum. Aleyna Çalışkan. Oyunda da oyuna geleceğim de oyuna gelmeden ben hepsi ile oyunu mu konuşmamı istiyorsun? Çünkü biz çok birikti konular.
Yok hayır, ne istiyorsun? Tamam kardeşim, nereye konsantresin orayı?
Mesela Steven, bir enerjisi var çocuğun, aman Allah'ım. Kıpır kıpır. O birleşmede görmen lazımdı Furkancığım. Orada ee, yemek esnasında. Sonra kim Murat abi?
Ayşe.
İlayda.
Ayşe.
Ayşe sürekli gülüyor.
Ayşe. Sürekli gülen e, bir kız.
Yani Ayşe'nin suratını sürekli gülerken görüyorsun.
Ve ben kızda şunu e, hissettim. Ayşe şampiyon olabilir, biliyor musunuz?
Kızda o enerji var.
Haydi. Semih Öztürk'ten bomba gibi açıklamalar.
Kızda o enerji var.
Ayşe şampiyon olabilir diyor ve Murat Özarı şu anda ben zaten şampiyonu söylemiştim diye bakışlar
Bak.
Ama ben Semih'ten sonra
atıyor şu an.
Hayır, ben bana daha uzak ihtimal ama olabilir, yine de olamaz demiyorum.
bu Sayra senden senden sonra Ayşe e, Aleyna konusu açıldığında Ayşe'nin şampiyon olup olamayacağıyla ilgili önemli tespitlerim var.
Tamam.
Sayın Furkan'cığım, e, ben aslında Acun abi e, konuk olarak geldiğinde de ben olamayacağını düşünüyordum. Kadın şampiyon bu sezon çıkmaz diye bir yorum yapmıştım. Aslında yorumum yine aynı. Başka birileri var kafamda. Fakat yani ol, olamaz ama olur. Yani ya, şöyle yani
Nasıl ya? Nasıl olamaz ama olur?
Olamaz mı?
Şansını bir dener diyorsun yani.
başka da başka daha e, iddialı isimler var benim gözümde.
Erkek mi?
Ama erkek evet. Ama bu kızı da yani olmasını ben istiyorum.
Evet.
Yorumumu böyle yapayım. Yani o, o gönlüm
Ya ben aslında tabii şimdi aklıma şu geliyor. Niye kadın erkek, hani kadın şampiyon senelerdir kadın şampiyon istiyoruz. Ben de çok istiyorum ama şunu da biliyoruz ki S M S atanların çoğu kadın. Yani erkeklere göre çok daha fazla S M S atıyor kadınlar. Biraz da onlar kadınlar olaya yön veriyorlar gibi şu an.
olma ihtimali yüksek. E, şöyle de bir olma ihtimali var diyebiliriz. Üç tane S M S birinciliği var. İlk defa biz böyle bir şey görüyoruz. Üç S M S birinciliği olan kız neden şampiyon olmasın? O açıdan da bakabiliriz.
Demek ki atılıyor oy.
O açıdan da bakabiliriz de benim gözümde başka farklı adaylar var. Onlardan birinin olacağını düşünüyorum. O yüzden üzülüyorum şimdi çünkü kızı gördüm. Kızın ben şampiyon olamayacağını düşündüğüm için şu an üzülüyorum.
Hı hı.
Yani gönlümden şu an Ayşe'nin şampiyon olması geçiyor. Ne yalan söyleyeyim. Kızı çünkü gördüm, enerjisi çok güzel.
Ya hepsi çok farklı değil mi ama?
Evet, İlayda mükemmel.
İlayda ya böyle bir ben İlayda sahneye çıksın ben her hafta giderim. Böyle bir enerji yok yani, hiçbir şey yapmasın ya, şarkı söylemesin, böyle bir enerji olamaz.
Bir sahneye çıksak gelmez misin?
Aa, gelmedik mi? <laughs>
Bir isim var ki.
Ya İlayda'nın enerjisi nasıl diyeyim size? Sanki böyle yıllardır tanıyormuşsun gibi. O kadar sıcak, o kadar sempatik, o kadar tatlı ki içimden dedim ki ya İlayda keşke ki e, kas yapısı olarak inanılmaz yetenekli belli.
Hı hı.
Keşke fırsat olsaydı da birkaç ay antrenman yaptırabilseydi bu kız şampiyon olurmuş. Gerçekten olurmuş. Yani evet yani olurmuş.
Altyapısını gördün yani.
Çünkü enerjisi çok güzel. İnsan ona oy atmak istiyor. Ona oy atmak istersin. Bir de üstüne bir tık performans olsaydı var ya. Bakın bu sene Ayşe öyle. Merve bu kadar mı asil olunur? O kadar hanımefendik yani bunların içinden bakıyorum. Ya kadın şampiyon olur bu sene. Öyle bir sene yani. O Ayşe'nin enerjisi, İlayda'nın hali. O Aleyna Çalışkan'ı mesela yazıyorlar ya.
Bu kız iyi bir kız yani. Şaşırıyorum. Neden sonuncu oluyor? Merve nasıl sonuncu oluyor mesela? Şaşırıyorum. Hepsi ayrı güzeller. Bu arada Poyraz'ın Poyraz ayrı bir e, nasıl diyeyim asalet. Böyle bir şey, bir delikanlı. Ya hepsi ya ne bileyim ya canlı görmekten değil aslında, daha öncekileri de hani biz de etrafımızda görüyorduk ama gerçekten şu eksikliği hissettim ben onlarda. Bu sezonda genel olarak söyleyeyim, birkaç yarışma İlayda dışında ya da Ayşe dışında kendilerini çok az ifade ediyorlar. Doğan, Doğans diyorum artık ben ona. Bu kadar komik yani, kendini göstermiyor. Dahası var, ötesi var. Ya bir arkada bir Doğan daha var. Keşke her şeyleriyle gösterseler. Keşke yani. Aleyna Çalışkan her şeyini gösterse. Ya mesela Poyraz'ın bir gülüşü var. Çocuğun sanarsın, yanaklarını sıkarsın. O kadar mülayim, efendi. Ya hepsi çok güzel insanlar ya. Ben eleştirmeye utanıyorum artık, eleştirmeyeceğim. Artık ben gidiyorum.
Dora, Dora çok centilmen bir adam.
<laughs> Evet.
Gayet beyefendi. Bir isim daha var ki o da Batuhan. O kadar saygılı bir çocuk ki. Hep gözlemlerimden, yani notlarım bu yönde. Ama tabii ki biz işimizi yapacağız. Arada bir de e, olumsuz taraflarını da söyleyeceğiz.
Mecburen. <laughs>
Arada bir mi?
Yaptıkları hataları söyleyeceğiz.
<laughs> Arada bir diyor Murat abi.
Arada bir.